Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, gayet de güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Himalaya Bebelux ipi. Modelimiz 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Ben ilmeklerimi attım. Arka yüzden bir sıra ters örgü örüp modeli örmeye hazır hale getirdim. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. Arka sıradan modelimin ilk sırası sayılacak arka sırayı ördüm. Burası modelimizin birinci sırası. Şimdi ön yüzde ters ördüm tabii. Bir sıra ters örgü ördüm. Burası modelimizin birinci sırası. Şimdi ön yüzden ikinci sırayla hemen başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi şu iki düz ilmeğimin arasından şöyle şişimi batırarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. Biraz uzatıyorum. Şişimden çıkarmadan ipimi şişime doluyorum. Tekrar bu ilmeğimi şöyle düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine şu iki düz ilmeğimin arasından şişimi batırarak bir ilmek çıkarıyorum. İpimi şişime doluyorum, artırmamı yapıyorum ve ilmeğimi düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine şu aradan bir ilmek çıkarıyorum. İpimi bir kez şişime doluyorum ve bu ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şu aradan yine ilmeğimi çıkarıyorum. İpimi şişime doladım ve bu ilmeğimi bir kez daha örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine buradan ilmeğimi çıkarıyorum. İpimi şişime doladım ve ilmeğimi tekrar düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ters ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden ikinci sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi arka yüzde ve üçüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada bir tane düz ilmeğim var. Düz ilmeğimi ördüm. İpimi bana doğru aldım. Şimdi burada bir önceki sırada bir ilmekten 3 ilmek elde etmiştik. Bu üçlü ilmeklerimin üçünü de şöyle ters olarak üçünü birden örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum.
Düz ilmeklerimi ördüm. İpimi bana doğru aldım. Yine şu üçlü ilmeğe geldim. Artırdığım ilmek. Üçünü birlikte ters örüyorum. Tek ilmeği düşürüyorum. Arada yine iki tane düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Yine bu üç ilmeğimi ters örüyorum. Üçünü birlikte. İpimi arkaya aldım. İki tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Bu üçlü ilmeğimin üçünü de ters ördüm. Birlikte iki tane düz. İpi bana doğru aldım. Bakın yine bu üçlü ilmeğimin üçünü de ters örüyorum. Üçünü birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden üçüncü sırayı tamamladım. Şimdi modelimizin dördüncü sırasında ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi şu tek ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine şu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İki tane ters. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 2 ters. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 2 ters. İpimi arkada. Bu düz ilmeğimi, tek ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bir ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde ve 6. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düzümü örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bu örmeden aldığım ilmeği yine örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. 2 tane düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bu ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. 2 düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Ve bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelde artık epeyce belli olmaya başladı, ortaya çıktı. Şimdi 6. sıradayız ve ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de örüyorum. Tüm sıradaki ilmeklerimi düz örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Model 6 sırada bir kendini tekrarlayan bir model.
Bu sırayla birlikte modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın model belli oldu. Tekrar kurmayacağım modeli. Vaktinizi almak istemiyorum. Aynen yine ikinci kez modeli kurarken arka yüzden bir sıra ters örgü örüp devamında alttan sırayı takip ederek devamını getirebilirsiniz modelin. Ben kamera arkasında ördüğüm parçayı da sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel bir model arkadaşlar. Oldukça da kolay, basit bir model. Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden bu şekilde. Şöyle yakın açıdan da göstermek istiyorum. Bu modelden neler yapabiliriz? Her şeye uygulayabiliriz. Yelekler, hırkalar, çocuk örgüleri, bebek örgüleri, battaniyeler. Bebek battaniyesine de çok güzel olur arkadaşlar. Hatta belki biraz daha kalın ip ve kalın şişle daha da böyle kabarık kabarık görünür ve çok güzel görünür diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.